Bak şişti biraz.
Cemaat.
Eşek ya.
Cemaat mi?
10 numara namaz kılıyor kardeşim.
Allah kabul etsin.
Harbi Bahattin bir namazın yok mu ya?
Baho ne yapıyorsun Baho?
Ya
Sen gerçekten <laughs>
Oğlum zor zamanda kaldığımda. Beço artık ben de sana. Gel. Bir faydası varsa ben de artık.
Ben de ya.
Ya kıyamam ya.
Ben de. Beço gel.
Bir parça da bize, bir parça da bize.
Oh.
Hep el aleme, bir parça da bize.
Harbi
Bir parça da
Oh, oh.
zamanı geldi artık, gel amına koyayım.
bize, bir parça da bize.
Ama
Bir
Çekil bakayım.
yol ortasında da yani.
parça da bize. Manitam olur musun?
Yesinler seni ya.
Beço gel. Allah zamanı geldi artık, yeter.
Beço bir parça da bize. Oo.
Eyvallah abim.
Ama
Beraber yatalım mı akşam?
Dayım benim.
Efican de geçsin, Efican de olur.
Ya kıyamam.
Oh. Oh.
oh, yeter artık ya. Amına koyayım ya.
Ben de ağaca falan sarılayım bari.
Bir parça da bize ya. Gel gel sar. Vallahi bak.
Şu sen de sarıl Beço'ya.
Yanımda takılması yetiyor ya. Yetiyor yani.
Salak salak konuşma ya.
Abla sarılabilir miyim sana? Abla.
Sen nasıl yandı?
Beço'yu sarıl, niye ona sarılıyorsun?
Abla.
Gel gel lan gel gel. Nasıl garibim, nasıl şey olmuş ya.
Dur dur, kızların yanında sarılmam lazım.
Sıkıştırdım onu köşeye.
Yok la.
Dur kızları çağırayım.
Ya.
Benden uzak, Allah'a yakın.
Ben
Beço ne yapıyorsun hayatım?
İyi vallahi teğmenim, ne yapayım?
Beço. Beço.
He he canım he.
Canım.
Korktu galiba kadın. Kaçtı.
Aynen normal.
Beço.
Efendim.
Beço.
Efendim dayıcım.
Nasılsın?
Neyse ki ben herkese sarılmıyorum öyle ya.
Laf soktu.
Biraz beraber takılalım be.
Allah.
Olur.
Ne olur.
Aynen kimlere sarıldığınızı biliyoruz hanım.
İşte sarıldığım kişiler belirli sayıda en azından.
Aman. Kimlere sarılmak için kimlere sarılmayı bıraktığınızı da biliyoruz.
You can relate that.
He? Ya <laughs> Mami hoş geldin.
Ben şöyle kaçayım da.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Gotta go fight. Gotta go.
Hoş geldin.
Neyse ki bir elin parmaklarını geçmiyor sarıldığım kişiler çok
Sen gelsen ben gidiyorum.
Uy, fatality mi bu?
şükür.
Fatality.
Yani benim de geçmiyor bu arada. <laughs>
Finish him.
Orospu çocuğuna bak, 78 parmak herhalde.
Evet. Doğrudur. Çok parmaklık diye bir şey var. Öyle bir şey olabilir.
Yani en azından insanların söylemlerine göre hareket etmiyorum. Gördüklerime göre konuşuyorum.
Bir tur da bize.
Ne görüyormuş kendisi?
Bahattin.
Bu zamana kadar gördük yeter.
He.
Çekirdek mekirdek bir şeyler bir şeyler.
Daha fazla da görmüyorum işte.
Yani gizli saklımız yok. Görmen normal.
Aynen.
Bir tur da bize.
Bizim görmediklerimiz vardır da neyse.
Bizim de yok.
Bir parça da bize.
Bir fight dönüyor ama anlamadım.
Bir sokum da bize.
Arkadaşlar Akan'ın bilgisayarında sıkıntı çıkmış, o yüzden yayını biraz erteledi, 9.30 gibi girecekmiş de o
Ben ne istiyorum?
Öykü dostum, senin soy ismin neydi bu arada?
haber vereyim size de.
Özel.
Efendim?
Bir sokum da sana. <laughs>
Özel mi?
Özel.
Yok, Allah razı olsun.
Özer.
Evet.
Evet.
İyi misin? Çavuş bana bir de çavuş derse seni yatırır sikerim bak.
Tamam çavuş.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor bak inceden inceden.
Ne yapıyorsun?
Nasıl hoşuna gidiyor.
Tam bir şey diyordum ama neyse, Allah tutuyor.
Ne yapıyorsun? Tamam haydi haydi kapat.
Tamam ay orada okey tamam haydi bay bay öptüm seni. Haydi siktir git. Amına kodum malı. Heh, evet arkadaşlar. Ne diyorduk en son?
Hala ya.
Fatality attı. Bir finish'im attı en son biri. Sonra ne oldu?
Şeyde Beço'da silah da Beço konuşmuyor.
Beço.
Göz pornosu.
Ne pornosu?
Göz.
Efendim.
Ne yapıyorsun hayatım?
İyi vallahi ne yapayım? Yaşamaya çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Sizi bir gergin görüyorum ben arkadaşlar. Bu gerginliğin sebebini bana anlatın.
Oo, ne gerginliği canım.
Bir de fotoğraf çekinin ya.
Yok diyorsun yani.
Ha, bir fotoğraf çeksenize.
Evet.
Çekin bakalım.
Kim çekecek?
5'te 5.
<laughs> Ya gözlerini benden alamıyor.
Koleksiyona ekleyecek galiba.
Şu fotoğraf çeker misin?
Şu anda böyleyim.
Ben mi çekeyim?
Evet.
Beço.
Benim telefonum bozuk ya. Başkası çeksin.
Beço.
Tamam şart.
Efendim.
Seninle bir TikTok çekelim mi?
Bir saniye. Bir saniye bir işim var.
TikTok ne ya?
TikTok mu? Nasıl bir TikTok? Ya Bahattin Bey çeksene fotoğraf.
Ha, bulduk, ne yaptın?
Harbiden çeksene ya.
TikTok. Ben de çekileyim, belki bir şey yararın dokunur.
Şey... Adın ne şey senin yaşlan beyefendi?
Bu arada <clears throat>
Evet.
Efendim.
Yaşlı mı?
Biri koleksiyon koleksiyon bir şey dedi de duyamadım onu ya.
Benim
TikTok. Bizim fotoğrafımızı çeker misiniz?
Ya be orospu evladı, sen kendini her yere niye dahil ediyorsun?
Ekmek lazım. <laughs> Özellikle Beço benimle fotoğraf çekilsin. Walkers takipçim varsın biraz.
Olur.
Vocal'ı aç.
At bizi.
Ne olur sat bize.
Teyzeleri falan varsa hani oradan belki çıkar daha.
Su vallahi salça olmayın var ya, patlamış dağ gibiyim.
<laughs>
Açtın mı?
William Wyke.
Ya <laughs> Myron'un attığı şeye bak.
Yes sir.
Uf like.
La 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 la.
Seni tabii miyiz lan biz? Atmadın mı?
Beço dostum ulaştı mı?
Ulaştı dostum.
Paylaşsana Beço.
İyi adamım.
Aa güzel fotoğraf.
Dur bakayım bir şeye bakacağım.
Paylaşacağım.
Dostum bir şeye gelsene, bir kişilere bir gelsene bakalım.
Ne oldu
Beço.
Ya kıyamam.
hayırdır?
Beço.
Efendim?
Ha, bir bakar mısın? Ada çağırıyor da.
Tabii.
Acayip hali olmuş. Gidelim mi?
Anladım dostum.
Ya. Senin isim neydi?
Wow.
William Wyke. Dur yazayım.
Hemen hemen ekliyorum. Bu arada Güzel bir söz söylesenize. Dur ben söyleyeyim.
Ne şey bir söz? Ha.
Yola çıktıklarını, yolda bulduklarına değişme.
Güzel sözmüş. Nokta koy. Nokta yaz sonuna.
Koydum nokta. Belki son ben bunu bilmem aynı gibi.
Neyse arkadaşlar, ben artık gidiyorum.
Geri sana belki de aynı
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
İyi görevler Teğmen.
Görüşürüz Teğmen'im.
Görüşürüz.
Gelsin.
Kolay gelsin.
O güzel çıkmış söz. Beğendim. Beş hocam görüşürüz. Ben Sarp'a kız ayarlamaya gidiyorum.
Görüşürüz. Tamam görüşürüz. Seviyorum ya Öykü'yü. Çok tatlı kız.
Evet.
İyi bir arkadaş yani. Başkalarına nazaran.
Walkers'a dünyanın en güzel fotoğrafını atıyorum şimdi.
Geliyorum ben.
He.
KRGNM 100 bit gönderip ne garip değil mi? Yanına bile oturmayan birinin gelip de işine oturup. Aga.
Ada konuşacakmış da sana.
Efendim ada.
Aa, Beço kanka nasılsın?
<laughs> İyiyim kanki. O ne?
Bu İzmir'in plakası uzunluğundaki salatayı babam sana gönderdi. Salatalığı. Dedi ki tuzlayarak yesin mutlaka.
Baban mı?
Evet.
Uraz Uraz Uraz.
Baban kim senin?
Uraz babam.
Baban mı senin?
Evet.
Şu an şok oldum.
Manevi kızıyım.
Öyle mi?
Bir şey soracağım.
Ada sen kaç yaşındasın?
Evet. 23.
Tamam.
Amına koyayım Uraz benden ufak.
Olur. Ha?
Ha, 37 yaşında bir ergenlik hatası gibi düşünün.
Geliyorum. Hemen bir saniye. Şunu bir iletmem lazım. Bahattin dayı gördünüz mü? Bahattin dayı gel gel.
Doğru söylüyor.
Bir Walkers'a baksana.
Full artı full tütün.
Yanında bir tane var mı benim için? Bir yakabilir miyiz?
Bir dakika.
O ne amına koyayım.
Abi bunu Uraz abi sana iletmemi istedi.
Çok teşekkür ederim dostum.
Sen de Uraz abiyle konuşursun.
Sen bir Walkers'a bak.
Bakayım.
Hı.
Beço dedi.
<laughs> Ya.
Bu salatalığı yiyen kişi tuzlayarak yesin. Sen de bunu babana götür dedi.
Hı, anladım.
Bu ne?
Götürünce babam da salatalık gönderdi.
Anladım.
Bir adam.
İyi yesin Beço o zaman.
Ya
Afiyet olsun. Kırılsın size de versin. Çok uzun çünkü.
Evet, bak Bahattin Bey'in elinde.
elimde dün gece ait
Bahattin.
Evet.
fotoğraflarla buluşmamız lazım mı?
Hey.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Dururken.
Alır mıydım?
<clears throat>
<laughs> Değil mi?
Los Santos hıyarı. Coşkun dayı.
Oğlum ondan zibillen dolu amına koyayım sokakta.
Aa şu kızın adı neydi?
Maria.
Selamlar.
Selam Maria, hoş geldin.
Selamlar.
Selam.